<coughs> Arkadaşlar, Döner Efsanesi'nin beşinci bölümüyle karşınızdayız. Dükkanımıza giriş yaptık. Bismillah. Şimdi izliyor musunuz siz benim nasıl profesyonel bir dönerci olduğumu? Hoş geldin ustacım, günaydın. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Dükkan bir hafta kapalıydı, tatildeydik. Sen de dinlenmişsin duymayayım. Dönerimizi hemen kesmeye başlayalım şöyle güzelinden. Kes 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 kes. Göbeğini yediğimin göbek deliğine bak kocaman maşallah. Bir dakika, oyunu unutuyorum. Hep, hep şu oyuna ilk girdiğim an oyunu unutuyorum. Bir yavaşım ilk gün. Ama sonradan her şey halloluyor. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, bir dakika, döner nasıl yapılıyordu? Şöyle, tamam, böyle yapılıyormuş, güzel. Arkadaki müzik beni fazla tempolandırıyor. Nereden kısıyoruz ya bu müziği? Bir dakika, ikinci günde kısarız. Ee, arkadaşlar biraz yavaş gelir misiniz? Daha döneyi az önce taktım. Ne bu hız yani kardeşim? İki dakika bekleyin. Sabah sabah döner mi yenir lan ayrıca? Gidin kahvaltınızı yapın, peynir ekmek yiyin, domates yiyin kardeşim. Yumurta mumurta yok mu sizin evde he? Bir dakika, şu an çok fazla döner yaptığımı düşünmekteyim. Tamam. Ee, buyur efendim. Ağzını yüzünü yamultma. Sen de al bakalım canım benim. Şunları da koyun şöyle. Heh, payalayı da ver, güzel. Ee, seni kim üzdü bakalım? Anlat. Belki derdine derman oluyoruz. Patates kesiyoruz. Kelaynak kuşum adama eğitilmeye gönder, efsane oluyor, her şeyi kendi yapıyor. Nasıl yani ya? Öyle bir mevzuatın ana noktası mı varmış? Bak gıdığını yediğim geldi, hoş geldin. Al git bakalım. Ee, teyzeciğim hoş geldin, bir dakika. Ürünlerimi yenilemem lazım. Yanlış anlamazsın. Biraz beklemeni isteyeceğim senden. Picasso da geldi. Hoş geldin. Bir dakika. Dönerleğimiz bak. Oo, içine patates koymadan az daha kapatıyordum ha bak. Bir dakika. Biraz bekleteceğim sizi bak. Artık yavaş çalışmak istiyorum ya. Artık böyle insanlar bizden kaçacak mı diye değil. İnsanlar bu dönerin tadını sevdiği için kaçmadan sabırla bekleyeceği bir dönerci olmasını istiyorum bu dükkanın. O yüzden bak yavaş yavaş yapacağım. Mesela kim ne istiyor şimdi? Canım ne oldu teyzem? Al dönerini bak. Bak ne kadar yavaş ve sakiniz ama kimse kaçmıyor. Bak payımızı gene alıyoruz. Al canım, üzülme. Hala sıcak. Alttan ısıtmalı özel bir sistem kullandığımız için dönerleğimiz soğumaz. Hiç üzülme. Yine sen geldin ha. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Günler geçti. yirmi beş gün, otuz gün olmuş. Bak otuzuncu gündeyiz. Her zaman benden çaldın dilenci. Her zaman dedim ki kendi kendime. Lan dedim, o da bir insan. Belki dedim bir gün çalmaz. Aklı başına gelir. İyi bir insan olur dedim, tamam mı? Ama sen her zaman bana yanlış yaptın. Ve ben her zaman sana güvenerek o döneyi verdim lan dilenci. Ve bugün inisiyatif kullanacağım. Ve kalbimin sesini dinleyip sana bu döneyi ikram edeceğim. Al bu döneyi. Al bu içeceği de. Ödemezsen ödeme kardeşim. Kalbimdesin. Ama giderken öyle gülersen bir daha kötü şeyler yapayım yani, bilgin olsun. Bana bir daha sakın öyle gülme. Sana burada insanlık ettik. O gülücüğü bana atma dostum benim. Hoş geldin canım. Bağırma dostum, bağırma. Al şunu git. Hadi.
Hemen geliyorum.
Git, bir daha da görmeyeyim seni. Şu dükkana gelirken de atletle gelme bir daha. Yallah.
Bak. Bak çok tatlı bir hanımefendisiniz, tamam mı? Burada sesinizi yükseltmenin bir yani manası var mı? Alın döneğinizi yiyin. Heh. İşinize geldi mi gülücükle yataysınız. İşinize gelmedi mi öyle somurtursunuz. Ağlama çocuğum benim. Ha, bak. Seni bu dükkanın önünden geçerken bir daha görmeyeceğim. Karşıma gelme. Hoş geldin Ayabik. Ne haber? İki tane döner istiyorsun he? Verelim döneğini. Ama ilk önce patates keseceğim. Sen de benim keyfimi beklemek zorundasın. Çünkü bu dükkan benim. Bekle bakalım. Bak arkadan fon müziği açtım. Dinle, eğlen biraz. Keyfine bak. Ne bu acele ya? Şimdi ilk sen geldin. Normalde sana vermem lazım şu döneri şöyle. Ama sana vermeyeceğim. İbnelik değil mi kardeşim?
Emrinizdeyim.
Dükkan benim. Döner benim. İstediğimi önce vereyim. Buna bir şey yapam... Bir dakika yedi saniye. Al şu döneğini. Özür dilerim tam yaptıklarım için. Lanet olsun. Yetiştirebilirdik. Daha çok satış yapabilirdik ama yapamadık. Lanet olsun. Lanet olsun. Gün bitti. yüz doksan gayme güzel paya. Sıkıntı yok. Bir dahakine daha çok yapacağız. Hırsız payını çal diyorum okurken. Oğlum hırsız payımı çalmadım. Hırsız payımı mı çal diyorum okurken? Hayır oğlum, dilenciydi o. Ben dilenciye bedava bile bile döner verdim. Kalbimden, kalbimin sesini dinleyip verdim ben ona bile bile. Hırsız falan çalmadı, yok öyle bir şey. Yemin et lan okurken hırsızın bir şey çaldığını. Öyle bir şey mi oldu? Bir daha gelsin ben ona ne yapıyorum o zaman? Bir daha gelsin bak ben ona ne yapıyorum. Öyle bir şey yaptıysa var ya, beklesen. İnşallah öyle bir hataya kalkışmamıştır.
Emrinizdeyim.
Tabi emrimdesin kardeşim. Ne zannettin ki sen şimdi helal? O döneyin başında bekleyince hani dükkanın sahibi falan mı zannettin kendini ustam? Tabi emrimde olacaksın. Burada asıl işi ben yapıyorum. Hani burada bu lavaşı ben hazırlıyorum diye zannetme ki sen patronsun. Elimin lezzeti bu döneyin içine geçsin diye ben bunları yapıyorum ha. Yoksa burada patron benim dostum. Efendim hoş geldiniz. Dudağınızdaki yüz çok güzelmiş. Çok farklı bir yüz. Mor mu ne ya? O biraz renk körü olabilirim yani, yanlış anlamazsanız. Al bakalım şunu. Görüşürüz canım. Teşekkür ederim. Yeniden bekleyiz. Gıdığını yedin. Günde bir tane yeter sana, tamam mı? Bak her gün iki tane yiyorsun. Sonra o gıdıklar iki kat, üç kat, dört kat yavaş yavaş o gıdıklar birikmeye başlıyor. Hoş değil. Ee, bak sen zenginsin diye böyle bana sesini yükseltebileceğini falan zannediyorsan büyük bir yanılgıdasın. Döneğini vermem ha. Tamam tamam. Tamam. Üzülme lan al. Şaka yaptık, iki dakika eğlenmek mi ya? Samimi müşterisin yani. Yanlış anlıyorsun her şeyi. Ustam bir şey diyeceğim. Ee, ben sana şunları söylemeden sen şunları doldurur musun lütfen?
Anlaştık.
Her şeyi ben yapıyorum bak burada. Salak mısın ya? Hoş geldiniz. Bak Picasso'ma ne kadar sakince bekliyor adam. Adam gözlerini kısmış, hiç acelesi yok. Hiç dünya umrunda değil ya. Şöyle olsanız da kardeşim azıcık ya. Ne bu acelenizi anlamış değilim. Ustam uyuma usta, kalk.
Sorun değil.
Bir daha uyuduğunu görmeyeceğim bu dükkanda. Senin yüzünden maaşımın yarısını zaten günlük Cio'nun yarısını sen alıyorsun. Bak.
Bak dilenci. Adın ne senin bilmiyorum ama seninle bir tanışma vakti geldi galiba. Dostum bak ben enayi değilim, tamam mı? Sana insanlık namına döner veriyorsam bunu lütfen kötüye kullanma. Burada gel insan gibi payanı ya öde ya da teşekkür et, bir şey yap, kaçıyorsun. Hoş değil. Baymayın lan sizde. Alın gidin şu dükkandan. Bak çocuk, seni polise şikayet edeceğim. Şimdi senin adını ne koysam, senin adını Ali koydum. Bundan sonra sen Ali hırsızsın, tamam mı? Al şu döneğini. Öyle yalandan üzüntü, bak üzülüyormuş gibi yapma. Bak. Bak. Eşşoğlu eşeğin sıpası. Akıllan bir adam. Her seferinde çalmaya çalışmaz ki bir insan ya. Patates kesmeyi unutmuşum. Bir dakika. Sıkıntı mev- şu an çok büyük bir sıkıntı mevcut. Efendim hoş geldiniz. Buyurun. Ee, teşekkür ederiz. Aynen. Aynen öyle. Özel bir sos kullandık. Domates soslu. Teşekkürler. Ee, efendim biraz bekler misiniz? Patateslerim pişmekte. Hı hı. Aynen. Bir tane isteğiniz yok mu? Bak bir tane özel düğün var. Bak bu spesiyal. Bir dakika. Size de hemen şuradan yapacağım şimdi. Bekleyin. Herkes iki tane isterse bu döner yetişmez yani. Hepiniz iki tane istiyorsunuz. Minnacık midenizle bu iki taneyi ne yapıyorsunuz onu da anlamış değilim yani. Mesela küçük çocuk. Senin ne kadar miden olabilir de sen iki tane döner yiyorsun. Bana bunu açıkla. Bana bunun mantıklı bir açıklamasını yap. Ben sana beş tane döner vereceğim ya. Sen de bayma lan çocuğun yanında. Geçen gün sana gelme demedim mi? Oğlum eşkalini tanıyorum senin. Bir dahakine polis geliyor. Bekle. Bir dahakine. Bir dakika, malzeme kalmadı. Malzeme eksikliği var şu anda dükkanda. Malzemede bir sıkıntı mevcut. Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Ne istersen.
Bir dakika, malzemelerde bir sıkıntı mevcut. Malzemeleri hallediyorum hemen. Sıkıntı yok. Tamam, güzel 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 güzel. Patatesimiz de çıksın. Ne eksik buna? Buna döner eksik oğlum, döner kesmemişim. Gözümün önündeki döneri görmüyorum ya. Dönerin şeyini görmüyorum bak. Bir dakika. Bak gıdığını yediğimi görüyorsunuz mu? Bak ne kadar üzgün. Bilmiyor ki, oysa ben ona üç tane... Lan! Allah kahretsin. Allah kahretsin. Payayı ver. Gene yavaş yaptım bak arkadaşlar. Bir dakika. İşe odaklan Doğukan. Doğukan işe odaklan. İşe odaklanacağım arkadaşlar. Şu an işe odaklanmam lazım. Çok kötü satışlar yapıyorum. Bir gün kendimi şu dükkana kapatacağım ve işe odaklanacağım. Ee, patates kızartma makinesini alacağım az sonra, bekle.
Patates kızartma.
Arkadaşlar bugün işe odaklanıyorum. Çok hızlı satışlar yapacağım. Bir dakika şimdi. Patates kesiyoruz. Sadece işe odaklan. Döneğini kes. Çok fena satış yapacağım. Bu bak bugün var ya, yapacağım en büyük satışı bugün yapmış olacağım. Her şey çok hızlı olacak, izleyin. Odaklandın mı ne oluyor?
Anlaştık.
Ustam ne oldu? Dans ediyorsun. Bugün mutlusun. Canım benim. Tamam, patatesimiz pişsin. Bir dakika, bugün gerçekten hızlı iş yapacağım bak. Full satışa odaklandım şu anda. Full satışa odaklıyız. Hızlı izleyin. Görüyor musun çocuk adam? Elimi izle. Elimi takip et. Bak bunları böyle böyle koyacaksın. Hop bunları koyacaksın. Hız ya hız.
Hız abi hız. Full. Full satış. Full. Full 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 full. Al canım. Bunu da al. Galiba size zamanında daha çok hızlı verdiğimiz zaman siz daha mı çok para ödüyorsunuz? Öyle bir izlenim aldım. Öyle bir şeyse size çok hızlı vereceğim. Şey, döneyi hızlı vereceğim. Yanlış anlamazsanız inşallah. Topla. Hemen malzemeleri doldur. Oğlum gelme dediysem sana gelme bu dükkana bak. Bir dakika, bugün hızlı güzel satışlar yapacağız. Tamam. Doldur. Doldur hemen. Hızlı hızlı. Al canım, hiç bekletmek yok. Bizde hiç bekletmek yok. Kaç tane meyve suyu istiyorsun? Oho, Kayun'un babası geldi. İşte bu. Bu adamı bekliyordum kaç gündür. Hoş geldin Kayun'un babası. Senin de ismini öğrenelim artık. İsmin Kayun'un babası olarak kaldı dostum. Hop, seni bugün bekletmeyeceğim. Al bakalım yallah. Hadi görüşürüz. Teşekkür ederim. İnsan bir bahşiş atar. Ayıptır, günahtır. Burada kaç gündür çalışıyoruz. İnsan bir der ki şuna beş dolar fazla atayım. Adamın hakkı var, yemeği var der insan. Ama onu da yapmıyorsun. Çok güzel. Bakın ne kadar hızlı bak. İşte bu ya. Gel gel gel. Gel gel. Düğümü kafana vuracağım senin, gel. Gel gel gel. Gel artık. Al bunu yallah. Git bir daha da karşıma çıkma. Çık bir daha da gitme. Gitmeden kafana şapla diye. Yallah şimdi ne yapıyorsan yap. Ne yapıyor? Patatesi kesmeyi unuttum bir dakika, tamam. Gene hızlıyız. Gene hızlı ve güzeliz şu an. Hiçbir sıkıntı yok.
Emrinizdeyim.
Emrimdeysen ver şunları dayıcım. Güzel, şu an hızlıyız. Bir dakika, patates çıkması lazım. Ee, buyurun efendim. Teşekkür ederim. bin yüz on beş güzel paya bak. bin yüz otuz beş oldu. Güzel güzel güzel. Çok iyi. Çok iyi. Makinemizi alabileceğiz. Hemen şu bir dakika elli saniye içinde daha çok satış. Rekor kırmak istiyorum bugün.
Hemen geliyorum.
Bir dakika ustam, çekilir misin? Döner keseceğim. Güzel güzel güzel. Kes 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 kes. Bu bıçağı da arada sırada bilersen sevineyim. Bak kesmemeye başlamış. Ver şunları, ver şunları. Hemen sen şunu al, sen şunu al. Yallah. Teşekkür ederim. Oğlum bak, bıktım lan senden. Bir dakika teyzem, özür dilerim, seni unutmuşum. Bağırma. Tamam, dişlerin dökülecek. Yapma bak, dişin fırlayacak. Takma diş takmışsın zaten. Eh, payamı öde. Aferin. Böyle adam olacağım. Yanlış anlama teyzem. Herkes eşit bu dükkanda yani, yaşlısın diye sana şey göstermeyeceğim. Bir dakika. Bir dakika. Hızlı satışlara devam. Hızlı satışlara devam. Al bakalım. Görüşürüz. Sen de iş adamı tipi. Ho, Kayu. Ya bu Kayu'yu özledim ya.
Ne istersen.
Kelini yediğime bak, gene gelmiş dükkanımıza. Kayu hoş geldin. Nasılsın bakalım? Babam bugün geldi dedi. Bizim okul çocuğu yeniden okula gönderiyorum dedi. Okula başlamışsın tekrar. Oğlum okulunu bak şey yapma. Okulunu asma. Okuluna git. Belki ileride sen de şey olursun. Diplomalı işsiz olursun yani. Bu ülkenin diplomalı işsize ihtiyacı var, bilmiyor musun? Oku, hiçbir işe sahip olma, öyle gez etrafta. Ayıptır, günahtır. Yallah hadi görüşürüz. Efendim.
Bak çocuğum. Tezgahın üstünde bile bile payı yok. Niye sen hala çalmaya çalışıyorsun salak gibi? Verin lan verin. Bugün güzel paya kazandık ha, şaka maka. Patates. Bu patatesle ilgili bir sıkıntımız var. Bu patates makinesini bir yükseltmek lazım.
Sorun değil.
Dayıcım görüşürüz. Seni yeni görüyorum. Bir daha bu hırsız gelirse şu bıçağı kötü yerlerine monte edeceğim. Tamam güzel, yapacak bir şey yok. Güzel sattık. Lan makine alma, eğitime gönder, eğitime. Lan kime eğitime göndereceğim? Bakalım kime eğitime gönderiyoruz. Bakalım. Senin dediğine de bakalım. Diyorsun ki ustayı eğitime gönder. Usta nerede eğitime gidiyor?
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak do çalışanınızı eğitime
Çalışanınızı eğitime gönderin. Göbüşlü adam. Evet, bu daha mantıklı geldi şu anda. O zaman bir gün daha yapalım. Bu adamı eğitime gönderelim. Bize her şeyimizi doldursun. Kendimizi basmayalım harbiden ya. Böyle çok zor oluyor. Ama döneyi biz keseceksek ne anlamı kaldı şimdi? Döneyi de o kessin o zaman. Kes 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 kes. Bak patatesi ilk yapmak lazım. Patates de yavaş ama patatesi de hızlandırmak lazım o zaman.
Sorun değil.
Ustam az sonra seni eğitime yollayacağım. Eğitimde lütfen okuduğunu iyi anla, tamam mı? Bunları sen dolduracaksın. Çok zor bir şey değil bak. Şunları koymayı da bilmiyorsan zaten bu dükkanda işin yok dostum. Tamam mı? Onu yarın konuşacağız seninle. Yarın eğitilmiş bir şekilde bu dükkanda görmek istiyorum seni. Bana burada iş yaptırtmayacaksın. Aldığın paranın hakkını ver lan azıcık. Her işi ben yapıyorum. Allah Allah. Bak burada seviye üretime geçtim bak. Biraz hızlı para kazanalım. Bas bas bas. Güzel. Yolla abi. Hepsini tek tek yolla. Böyle çalışacaksın ya. Bak bıçağı kullanmak istemiyorum dostum. Bir daha gelme dedim sana.
Anlaştık.
Anlaştık. Ver şunları. Artık hızlı çalışacağım arkadaşlar. Hiçbir üyeyi kaçırmak yok. Hiçbir müşteriyi kaçırmayacağız. Bas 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 bas. Şunları da koy. Bak dilenci. Sen iflah olmaz bir eşşoğlu eşeksin. Artık payımı çaldığını yani anladım. Düzelmeyeceğini de anladım. Düzelmeyeceğini anladığım için her sana bu döneyi takdim ettiğimde o keline bir tane şapla hak ediyorsun ve atacağım. Bundan da hiçbir zaman bıkmayacağım. Bilgin olsun bak mesela aldın ya bunu. Şapla yedin şu anda, ver şunu. Aferin. Ne yapıyorsan yap şimdi. Yallah. Artık arkadaşlarına beni dövdü diye mi anlatıyorsun? O dükkandan bir daha döner yemeyin mi diyorsun? Ne diyorsan de. Gelme yeter ki ya. Adama bak sen. Patatesi unuttum. Bir dakika bekleyin. Bekle. Değişik görünüşlü adam bekle. Böyle bana ibne gülüşü de atma. Çok garip bakıyorsun. Pişir şunu. Daha patatesimiz varmış. Şuradan iki üç tane daha çıkar. Güzel, üç tane döner çıkarttık en azından. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyi. Bak. Bir tane döneyi yanlışlıkla patatessiz gönderdim. Onu da gelme çocuğum. Ee, onu sana vereceğim, kusura bakma. Çok ibne gülüşü attın bana.
Öyle bakış atarsan ben de sana o döneyi eksik veririm dostum.
Ne istersen.
Ne istersemse ver bakalım bana şunları yer. Aferin, böyle adam olacağım. Şuradan basalım hemen. Şuradan bir altı tane daha yapayım hemencecik. Teyzem hoş geldin. altı tane bas abi. Hızlıca altı tane bas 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 bas. Pişenliğe şöyle koy. Kağıtla altı tane devam. İşte bu ya. Sistem diye buna deniyor. Bak her şey düzenli. Böyle çalışacaksın abi bu dükkanda. Yoksa bu işler yürümez. Bekleyin azıcık. Hepinize toplu servis yapacağım. Öyle daha çok keyif alıyorum. Yok yok soğumaz, bekleyin soğumaz.
Emrinizdeyim.
Ne soğuması kardeşim, o kadar paya verdik. Bak ısıtılıyor, görmüyor musun? Makinede bak. Kırmızı üç tane nokta yanıyor. Bu ne demek? Isıtılıyor demek. Bunu anlamıyorsunuz mu? Alın bakalım. Bak hepinize böyle tak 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 diye aynı anda vereceğim. Keyif alıyorum. Ortalıkta paya büyük. Sesini yükseltme. Sesini yükseltme. Al şunu git hadi yallah. Gene geldi atletli adam. Hoş geldin. En son sana atletle gelme bu dükkana dedim. Ama söylediklerimi dinlemiyorsun galiba canım benim. Ben de senin malzemeni eksik koyuyorum o yüzden, bilgin olsun. Salak gibi git. yüz elli liraya veriyorsun şu döneyi. Zannediyorsun ki içinde doksan gram var. Bilmiyorsun ki içine elli gram et koydum salak. Git de ye şimdi. Ya ise ekmek zaten. Mal işte. Bir dakika ne oluyor? Şu dönerle hemen hızlı yap. otuz saniye içinde ben altı yedi tane daha satayım. Hemen şunları verelim de yeni müşteriler gelsin oğlum. Bunları vermeyince... Bak payamı çalmaya çalışma canım. Sana kaç kez söylemem lazım.
Zevkle.
Payamı çalmaya çalışma ya. Al şunu. Görüşürüz çocuğum. Oğlum her dakika geliyor bu müdavim oldular bu dükkanın ya. Ne bu hırsız ya? Her saniye bir hırsız geçer mi ya bir dükkanın önünden? Al zenci. Kusuya bakma bir tane yok. Al sana boş lavaş. Onu yiyesin yok galiba. Yapacak bir şey yok. Boş lavaş yedirtecektim, yemek istemedi. Gün bitti. Şimdi ustamızı eğitime yollama vakti. bin beş yüz gaymeye. Çok güzel, çok güzel dükkan. Ustam.
Çalışanınızı eğitime gönderin.
Git. Şu işi öğren de gel. Tamam mı? Sana güveniyorum. Bakalım ustamızı eğitime gönderip gelince nasıl bir hale geldi. Bakalım. Hani usta? Usta sen çalışmayacaksan ben seni niye eğitime yolladım? Hiçbir bok öğrenemedin mi gene ya?
Zevkle.
Oo bir dakika. Bir dakika, usta bana ters köşe yaptı. Dedi ki öğrendim dedi. Sadece göbeğimi gıdıklaman lazım dedi. Göbeğini gıdıklayınca bütün marifetini gösteriyormuş meğersem. Ama döneyi bana kestiriyorsun ustam. Bu döneyi de senin kesmen lazım. Ayıp ediyorum. Patatessiz yaptım yanlışlıkla. Ustam seversin. Yer misin? Al ye bakalım koçum benim.
Ustaya verdim vallahi. Hak etti mi? Hak etti bence ya. Bence ustamız onu hak etti. Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin, hemen hallediyorum. Size güzel güzel dönerler yapıyorum bak. Bekleyin, toplu satacağım. Biraz bekleyin, toplu satacağım, tamam mı? Şuradan patatesimi kestikten hemen sonra size veriyorum, bekleyin.
Anlaştık.
Usta da şurada dolduya dursun, güzel bak. Bu ustanın bu olayını sevdim. Sesinizi yükseltmeden yalnız. Tik, tikim var. Alma payalayımı alma. Emek var, emek. Emeğe saygınız olsun. Al canım benim. Dilenci hoş geldin. Ne oldu? Dayak yiyorsun. Sana yani o keline şapla atsam da sen bu dükkandan yemekten vazgeçemiyorsun. Ne oldu? İçinde nikotin falan da yok yani, bağımlılık edici hiçbir madde yok dönemde. Ne oldu? Sen neden vazgeçemedin dostum benim dönerlerimden, onu anlamadım. Bak mesela iflah olmazsın dostum sen. Sen laftan anlamıyorsun. İflah olmayacaksın hiçbir zaman.
Hemen geliyorum.
Seni de böyle kabul ettik. Yapacak bir şey yok. Değil mi ablacığım? Niye beğenmedin? Ne oldu? İçinde kıl mı çıktı? Oysa ki tertemiz yapmıştım döneyi. Ustamın göbeğinin deliğindeki pamuk kaçmış olabilir. Çok yakın duruyor etin yanına. Her şeyi bekleyeyim yani ustadan. Ver şunları da, şunları da ver. Bekleyin, bekleyin. Daha zamanımız var, bekleyin. Size dolu döner yapıyorum, bekleyin. Bak altı tane döner artık yani müşteri az gelmeye başladı. O kadar hızlı yapıyoruz arkadaşlar. Bak. Bak görüyor musun? Dönerler maşallah sırada bekliyor. Bak, ah hadi bakalım. Dostum. Bak salak gibi çığlık atıyorum. Bir de avuç ne demek ya? Avuç ne demek dostum? Ustam sen onları doldur, ben de şuradan hemen patates koyayım.
Emrinizdeyim.
Güzel bak. Seninle işbirliği yapmaya başladık ustam. Şu an hoşuma gidiyorsun. Aldığın payı hak ediyorsun ha, yalan yok. Al bakalım Picasso, yallah. Tamam güzel, şu an güzel yapıyoruz. Kayun'un babası da geldiğine göre. Yok bu dayısıydı pardon. Babası biraz daha esmer. Artık eşkalini tanıdım yani o Kayun'un babasının. Sülaleye hakimiz. Dayısı ne yapıyorsun dayısı? Çocuğa da bir harçlık ver. Her gün geliyor tavuk döner yiyor. Gitsin bir et döner yesin. Dostum niye beğenmedin ki şimdi? Beğenmemeni gerektiren ne olmuş olabilir bu dönerde? Patates yok, patates. Bir dakikamız var daha, patates. Patates. Oğlum niye beğenmiyorsunuz lan dönerimi? Yemeyin lan bir dakika. Yemezler dostum, yemezler. Artık bu dükkanın her şeyini çözdük. Of. Vallahi ben bundan bıktım ya. Dönerci neydi la bu dilenci, Ahmet mi Ali miydi, neydi bunun ismi? Dostum beş dakika önce yemedin mi sen? Niye bir daha gelip yiyorsun? Ne yapıyorsun? Bağırsağını mı aldırttın? Bağırsak dümenini diye götünle mi birleştirip diktiler? Ne yaptılar? Yediğini sıçıyor mu aniden? Al ya. Ver payamı da. Salak salak deneme şunu ya artık. Çocuk musun nesin? Laftan anla be. Allah Allah. Laftan da anlamıyor ki. Al canım. Bak amcama hissesini çıkartmadan nasıl bekliyor. Amcamı seviyorum. Helal olsun amcama. Ya yanlış yaptım döneyi ya.
Al usta sen ye. Kağıt istiyor bir de. Bak bak ustaya bak sen. Çok şey istiyorsun ustam. Patates kesmem lazım. <gasps> Tamam payalayı topla. Oo, payalayı toplamasaydım çok büyük sıkıntıydı. Kusura bakmayın, size şöyle boş bir kağıt vereceğim. Yine de paya verin. Bak çözmüşüz artık olay abi. Dodo adamı dinle eğitime gönder. Tamam gönderdik. Göbüşlü adamı aynen. Dodo üç döner yaptıktan sonra bir daha patates doğuyor pişerken satışını yap. Ben içli köfteden aldım. İçli köfte al satılıyor. Satılıyor mu lan? Oğlum içli köfteyi kızartıyor bunlar. İçli köfte kızartılmaz. İçli köfte haşlanış. Bize ters bunların yaptığı içli köfte. Bak şunu alsak var ya yalnız.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
Bir şunu alsak bir de patatese otomatik bir şeyini alsak. Full ya, full otomat bir dönerci olacağız. Sadece oturacağız, bunlara tıklayacağız böyle. Kendi kendine satış yapacak. Mükemmel bir hal alacak.
Döneri kesmek için bir
Tamam, döneri kesmek için bir alete payamız yok şu anda. O yüzden bir gün daha böyle devam etmek istiyorum. İçli köfteyi alabiliyor muyduk? Alamıyorduk değil mi?
menüye yeni bir öğe ek.
Menüye yeni bir öğe eklemek istemiyorum dostum. Güne böyle başlayacağım. Bak hızlı bir şekilde patatesimi kesiyorum. Bak artık gözlerim kapalı oynayabiliyorum bak. Bak ustaya tıklıyorum.
Zevkle.
Bak zevkle diyor. Bıçağı alıyorum. Bıçağı alıyorum şuradan bir yerden. Bak bıçağı alıyorum. Bak gözlerim kapalı oynuyorum bak. Etleyi böyle kesiyorsun tamam mı bak. Sonra oradan malzemelere tıklıyorsun. Dur heh. Bak malzemelere tıklıyorsun. Bak patatesi alıyorsun şuradan. Patatesi koydum. Allah kahretsin. Olmuyormuş gözüm kapalı. Ama iyi denemeydi. Yine de iyi ilerledim bence. Ve döner kesememişiz. O zaman bir daha gözüm kapalı döner kesersen beni uyar tamam mı?
Ne istersen.
Uyuma. Heh. Malzemelerimi doldur aferin. Hoş geldiniz. Kusura bakmayın az önce çılgın bir challenge denedim. Ee, size denk geldi. Gözüm kapalıyken galiba bir şey koymayı unutmuşum. Gelme dostum benim. Bu payalayı çalamazsın. Emeğim bunlar. Bunlar benim emeğim. Tamam güzel. Şuradaki elli kuruşu da alalım. Hoş geldiniz. Hala iki gıdık devam ediyorsunuz. Şu anda iki döner isterseniz büyük ihtimalle o gıdık üç olacak. Üçüncü gıdığınız hayırlı olsun. Katlanarak gidiyorsunuz her gün. Mükemmel. Yeni gıdığınız benden size bir hediye. Buyurun. Üçüncü gıdığınızda görüşmek üzere. Bay bay. Patatesleri doldur. Bak şunun bakışı görüyor musun böyle? Hani bana şey diyor gibi böyle. Şş, mesaiden sonra bir görüşelim mi canım benim falan diyor gibi bir bakış atıyor. Bir tık ibnelik sezdim yani, yalan olmasın. Ee, bir dakika.
Sorun değil.
Şu benim şeylerimi verirse inşallah. Benim meyve sularımı verirse sana satışı yapayım. Öyle ağız yüz hareketleri yapma dostum benim. Tahrik ediyorsun beni.
Emrinizdeyim.
Ee, emrimdeysem şunları doldur.
Ali misin, Ahmet misin? Bıkmadın gittin. Al, al. Ver, payamı da ver. Ver koçum. Git ya. Allah Allah. Hoş geldiniz. E, patateslerim pişiyor. O sırada ben hemen size birkaç tane daha düğüm yapayım. Evet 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 aynen domates kullanıyoruz aynen. Soymayın artık bunu. Tarifimi hiçbir zaman öğrenemeyeceksiniz. Bekler misiniz lütfen? Heh, dayısı da geldi, güzel. Hep aynı müşteriler ya. Bir kayının babası gelir, bir dayısı gelir. Ne bileyim dilencisi gelir. Gıdıklı hanımefendi gelir. Hani artık hepsini ezberledim, anlatabiliyor muyum? Yeni yüzler görmek istiyoruz biz bu müessesede. Al. Git hadi. Al bunu da al. Şunu da al. Al şunu da al. Her şeyi yedin anasını satayım. Teşekkür ederim. Şu paraları da toplayalım. Çalan olmasın. Şunları fullemeye devam. Lan bu da aynı bana iş atıp bakan yok muydu şu? Böyle mesaiden sonra gel bir takılalım falan diyen. Onun şey versiyonu mu bu? Afro-Amerikan versiyonu falan mı? Ne yani bu? Zenci hali onun. Bir güneşlenip gelmiş galiba, anlamadım. Dostum, hiçbir zaman çalamayacaksın, vazgeç. O dilenci arkadaşına da söyle, bu dükkana bir daha uğramazsın. İnsanlıktan anladığınız yok sizin, onu anladım çünkü ben. Efendim hoş geldiniz, bir dakika. Efendim hoş geldiniz, biraz bekleyin, yoruldum anasını satayım. Burada tek başıma çalışıyorum. Ustaya baksana, göbeğini kaşıyor, başka bir şey yaptığı yok. Biraz bekleyin, yavaş yavaş şurada dükkanımızı güzelce işletelim. Aceleniz olmasın yani. Dönerlerin bir yere kaçtığı yok. Kökü bizde. Tavuk çiftliğim var efendim. Ne zannettiniz siz? Hey koçum hey. Tamam güzel. Güzel satışlar yapıyorum. Şunları verdik. Görüşürüz. Şunu da verdik. Şunları da ver abi. Şunları da şılaks diye verdim. Aa, üçüncü gıdığın çıkmamış. Gıdık aldığıma ameliyatım oldu. Ne yaptın la? Üç gıdıkla bekliyordum seni bugün. Tüh. Yazık oldu. Tamam, son satışlar yapıyorum. yirmi saniye kaldı. Artık sadece elimdeki malzemelerle yapacağım. üç, üç tane satış yapayım ya. üç tane güzel olur. Hatta dört satayız. Ee, bir dakika. Ee, şunları kağıtla. Niye beğenmedin canım? Bir sıkıntı mı mevcut? Alma. Gel gel gel, hemen sana da vereceğim. Gel, dört saniye. Lan iki tane isteseydin. Ustam al bunu da sen ye lan, senin olsun. Yazık ustaya da yazık. Güzel. Güzel güzel güzel. Güzel paya kastık. Kaçıncı gündeyiz? Gün otuz altı. otuz altı iyi mi sence? otuz altıda salsak mı, ne diyorsunuz? O zaman arkadaşlar bir dahaki bölüme içli köfte alıyorum.
Menüye yeni bir öğe.
İçli köfteye galiba daha fazla satış yapıp daha fazla paya kazanıyormuşuz. Daha fazla paya kazanırsak ne alıyız biliyor musunuz? Gideyiz şu dönerci makinesini. Bu ne lan, bu hırsız anasını satayım. Bu şu dönerci makinesini alıyız.